Sosyal medya stratejilerinden bahsedelim biraz da. Yani sosyal medya stratejileri nedir? Nasıl bir strateji izlememiz gerektiğini. Burada da hedeflerimiz var, taktikler ve ölçümler. Sosyal medya stratejisi oluşturmak için temel ihtiyaçlar tespit edilir ve hedef belirlenir. Hedef ölçülebilir, hayata geçirilebilir, gerçekçi, inandırıcı, gündeme ve zamana uygun olmalıdır. Gerçekçi olmayan hedeflerle yola çıkmak yatırım ve efor kaybına neden olur. Bir örnek verecek olursak internetten giysi satışı yapan bir mağazamız var. Hedefi online siparişlerle %30 arttırmak. Tespit: tişört siparişi beyaz yakalı çalışanlar arasında yaygın. Strateji: tişört siparişi veren beyaz yakalı çalışanlara ulaşmak. Burada da pazarlama hedefimiz satışları arttırmak. Dijital pazarlama stratejisi demek online alışveriş yapan beyaz yakalılara ulaşmak. Reklam ve iletişim hedefi olarak beyaz yaka çalışanlarına farkındalık yaratmak. Sosyal medya stratejisinin yönetici özetine bakacak olursak, genel bir yönetici özetine strateji çerçevesinde çıkardığımızda iş sonuçlarını etki edebilecek yatırım geri dönüşümü ölçülebilecek çalışmalar yapılacak. Yani ben bir yönetici özeti verdiğimde tüm bu ürünlere yönelik bir strateji tablosunda burada hangi kanallara etkileşim kullanacağız? Facebook üzerinden özgün görsel ile etkileşim, düzenli reklam ile erişim alınacak. Twitter ve Instagram'dan Facebook içerikleri hashtag eklenerek girilecek. Yani burada ben Facebook'ta daha etkileşim sağlayabiliyorum. Ama Facebook'ta kurduğum etkileşimi Twitter ve Instagram'la da desteklemek istiyorum oradaki hashtaglerle. Video içerikleri üretilecek, taktiksel reklamlarla YouTube değerlendirilecek. Web trafiğini arttırmak için de Google'da SEO ve AdWords çalışmaları yapılacak. Yani Google'da bizim web sitemizin Google'a uyumlu hale olması, Google'da ön sırada çıkabilecek bir yapıya erişmesi gerekiyor. Yine AdWords dediğimiz ücretli reklamlar verilerek bu çalışmanın desteklenecek. Sosyal medya, video, web, Google gibi tüm çalışmaları mobil uyumlu olacak. Yani insanlar özellikle Türkiye'de 40 milyon civarında bir akıllı telefon var. Cep telefonundan bakıyorlar. Yani sizin Facebook'taki paylaşımınız, web sitesindeki veya YouTube videonuz veya Twitter'daki attığınız mesaj, bunlar cep telefonu ekranında gözükmüyorsa cep telefonu kullanıcısı 40 milyon kişiyi kaybetmiş olacağız. Dolayısıyla yaptığımız çalışmaların hepsinde mobile uyumlu halde olması gerekiyor. Yapılan çalışmalar ve içerik seçimi yeterli medya bütçesiyle desteklenecek.
Yani bir medya bütçemiz olması gerekiyor. Reklam için vesaire gibi. Yani bütçe ayrılmadan maalesef strateji uygulama şansımız olmayacak. Burada da şunu, İngiltere'de online 2009'da yapılan bir araştırmada İngiltere'de online reklam harcamaları televizyonu geçmiş. Özellikle Türkiye'de de son zamanlarda geçen sene çıkan e-ticaret yasası nedeniyle spam, istenmeyen e-posta gönderilmesi, istenmeyen SMS gönderilmesi dolayısıyla çok ciddi cezalar gelmeye başladı. Geçen bir tanesi 2 SMS için 4000 lira para ödemiş. Dolayısıyla yani bu cezaların gelmesiyle insanlar tamamen online reklama dönmeye başladılar. Burada da online reklam kurallarını vermek, bu da bizim Facebook sosyal medya stratejiler içerisinde önemli bir yer tutmaktadır. Yine 2011'de Coca-Cola'nın medya harcamasının %20'si sosyal medyadaymış. Ki Coca-Cola'nın bütçesini düşünecek olursak, reklam bütçesini, ki dünyadaki en çok reklam veren firmalar arasında yer alırlar kola firmaları. Burada 120'sini sosyal medyadan almaya başlamış. Yine Procter & Gamble'ın dijitalin yatırım geri dönüşünün daha iyi olduğunu söylüyor. Çünkü şöyle bir şey, siz online bir reklam verdiğiniz takdirde hemen kaç kişi baktığını aldığını görebiliyorsunuz. Veya bir e-posta gönderdiğinizde kim açmış, kaç kez açmış veya sizin web sitenize reklam verdiğiniz takdirde web sitenize kim gelmiş, nereden gelmiş, hangi cihazı kullanarak gelmiş, hatta hangi sayfada durmuş, kaç dakika kalmış, geri dönüşü var mı, yeni gelen mi, tekrar gelmiş gibi bu istatistiklerin hepsini görüyorsunuz. Ama bir televizyon gibi, radyo gibi orada reklam veriyorsunuz ama oradan geleni takip etmek çok zor. Kimse demiyor ki ben televizyondan gördüm size geldim. Burada çok rahat bir şekilde izleyebiliyoruz. O nedenle yatırımın geri dönüşümünü daha çabuk elde edebiliyorlar. İnsanlar işte reklam verdiği takdirde sattığı ürün hizmete bağlı olarak devam ettiriyor bunu. Reklamda devam ettirebiliyor ama televizyon gibi, yazılı basın gibi şeylerde buna rastlamak biraz zor. Türkiye'de en büyük sosyal ağlara baktığımızda Türkiye'de de dünyada olduğu gibi Facebook önde geliyor. WhatsApp ikinci sırada yer alıyor. Bu 2014 araştırmalarına göre Facebook Messenger da bir sosyal ağ, çünkü insanlar Facebook Messenger, Twitter gibi. Sonra Google Plus. Burada Google Plus'ın da şöyle bir önemi var. İnsanlar böyle strateji yaparken Google Plus'ı bertaraf ediyorlar. Göz ardı ediyorlar. Türkiye'de çok kullanılmıyor. Yani halk arasında çok kullanılmıyor veya küçük tüketici, küçük girişimci arasında kullanılmıyor. Önemi şu: Google Plus, Google'un sosyal medya ağı.
Sosyal medya aracı olduğu için Google Plus kullandığınız takdirde Google'da ön sırada çıkma şansı daha verimli oluyor. İnternetin esas şeyi de Google'da ön sırada çıkmak ki en büyük etkenlerden birisi veya sosyal medyada, Facebook'ta vesaire. O nedenle Google Plus stratejisi de geliştirmesi gerekiyor. Skype'i yine ülkemizde kullanılan Instagram, LinkedIn, Pinterest, Viber gibi bunlar da ülkemizde kullanılan sosyal medya stratejilerinden arasından yer alıyor. Burada da LinkedIn'e de değinmek gerekirse LinkedIn son yıllarda artmaya başladı. Yani şöyle bir şey var. Facebook'ta biraz daha insanlar sohbet amacıyla giriyorlar. Arkadaş amacıyla, birisinin şeyine bakmak aracıyla girerken LinkedIn'e iş amacıyla bakıyorlar. İş kendi fayda sağlayacak insanlara ekleyebiliyorlar. Fayda sağlayan insanları takip edebiliyorlar. Bu da ne demek? Yani benim bazı iş nedeniyle kurulan şeylerden LinkedIn'den daha çok hızlı bir geri dönüş oluşmaya başlıyor. Burada bir görünüm açısından da öne şey yapacak olursak LinkedIn'e şey söylüyorlar, işte kravatlı sosyal medya diyorlar. Yani LinkedIn'e konulacak profilin tamamen iş kimliğini yansıtacak şekilde bir profil olması geri dönüşüm şansını daha çok çok arttıracaktır. Facebook'ta ise LinkedIn'in aksine daha sosyal, daha samimi, sanki bir sosyal ortamda bir spor ortamı olabilir veya casual dediğimiz spor kıyafetler vesaire gibi. Çünkü o samimi görüp samimi yazışmak, çünkü orada direkt iş anlamında konuşmak istemiyorlar. Bu nedenle yani her sosyal medyanın kendine göre bir dinamiği var, kendine göre bir kuralı var. O dinamiği uygulandığın takdirde daha etkili sonuçlar alınabilecektir. Yine Facebook stratejisine burada değinecek olursak, Facebook'ta iki temel amacımız var. Bir, etkileşim, tüketicinin ilgisini çekebilecek özgün içerikler oluşturmak. Bir de Facebook tamamen görselliğe yönelik bir strateji ki ilgi çekebilmesi açısından görsel temalara yönelik. Hatta Facebook ilk ortaya çıkışı, daha doğrusu Facebook'un popüler olması kedi resimleriyle gündeme başladı, geldi. Oysa hala da kedi resimleri, pet resimleri ilgi çekmeye başladı. Hatta geçen yıllar şöyle bir şey, geçen sene şöyle bir şey konuşuluyordu. Acaba markalar her mesajı kedi diliyle mi vermek lazım? Kedi görseli mi kullanmak lazım? Gibi bir şeyler söz konusu olabilirken bir de diğer taraftan gerçekten özgün içerikler oluşturmak gerekiyor. Çünkü tamamen kopya yapıştırma, özlü söz gibi veya bir yerden alınmış görsel, stoktan alınmış görsel, bunlar çok ilgi çekmeyebiliyor. Ama bir Ankara sokaklarında çekilmiş bir fotoğraf veya bir çocuğun resmi gibi birçok tamamen özgün bir okuldaki, yani ne yapmak istiyorsanız okula yönelik hizmet yapıyorsunuz. Okulda çocukların bulunduğu bir fotoğraf çekmek, kadınlara yönelik, alışverişe yönelik, yani tamamen bizim sokaklarımızdan bize özgün çekilmiş fotoğraflar daha ilgi çekici olabiliyor. Birincisi, iki temel stratejisi vardı Facebook'ta. Birincisi etkileşim sağlamak, insanlarla etkileşim halinde olmak. Burada da şöyle bir şey var yine etkileşim dediğimizde. Şimdi bu genel bir Pareto kuralı var. Bu müşteri ilişkileri yönetiminde, pazarlamada olan bir Pareto kuralı. Diyor ki 80'e 20 bir kural bu. Ürünlerinizin %80'ini %20 kişiye satarsınız diyor. Yani 100 müşteriyi hedeflemeyin, 20 müşteriyi hedefleyin, mümkün olduğu kadar 20'ye çıkartmaya çalışın müşteri sayısınızı, yani %20'ye. Bu aslında genel bir kuraldan bahsediyor. Genel kural dediğimizde güncel yaşamda olan bir kural nedir? Bir bakın telefon konuşmalarınıza, aslında %80 konuşmanızı %20 kişiyle yapıyorsunuz. Daha az kişiyle yapıyorsunuz veya %10 gibi. Bu her alanda böyle. Burada da şunu, bu temel strateji, temel dinamik stratejiyi de Facebook'ta uygulayacak olursak, sizin Facebook'taki bütün kitleni arkadaşlarınıza hitap etmeye çalışmayın yani. %20'sine hitap edip %20'siyle etkileşim kurmaya çalışın. Yine şöyle bir etkileşim de söz konusu olabilir. Oradaki arkadaşlarınızı gruplara ayırma. Bu zaten Facebook bunu pazarlama amacını, pazarlama kokmasın diye, pazarlama olmasın diye bize vermiş. Orada diyor ki bu yakın arkadaşlar, işte okul arkadaşları vesaire gibi. Burada eğer biz onları arkadaşlık gruplarımıza ayırabilirsek hem boşu boşuna insanların ilgisini çekmeyecek içerikler veririz. Nedir? Bir kere diyoruz ki ilkokul arkadaşını gör veya memleketini, hemşerini bulabilirsin vesaire gibi. Belki hemşerileri ayrı bir grupta toplama, hedef kitlem pazarlama varsa müşteri olabilecekler ayrı bir grupta toplama veya entelektüel işte seviyesi belli durumdadır. Onlara yönelik içerik paylaşmak istiyorsan onları farklı grupta toplama gibi bu tip gruplarda toplayarak onlara yönelik içerik üretilmesi, onlara yönelik paylaşım yapılınca daha etkileşim hale gelecektir. Aksi takdirde sizin içeriğinize hiç bakmayan birisi ne sizin içeriğiniz çok fazla gözükmeyecek. O nedenle gözükmesini istediğiniz ilgi duyulan içeriklere yönelik bir strateji geliştirmek gerekiyor. Bu Facebook'taki ilgisini çekebilmek için de artık yeterli medya bütçesi, hedef kitlesinin çoğunluğu reklam vermek gerekiyor. Artık Facebook reklam çıkarmaya başladı. Reklam vermediğiniz takdirde sizin içeriğinizi çok fazla kişiye göstermemeye çalışıyor. Bu nedenle düzenli bütçeyle oluşturmak gerekiyor. Örneğin Facebook son zamanlarda fan sayfalarını artık çok önemi kalmadı yani. İnsanlar fan sayfasına yönlenirken sizin eğer sayfanızı 1000 kişi beğenmişse bunun %1'ine gösteriyor sizin içeriğinizi. Eğer reklam verirseniz bunun oranını arttırıyor. Yani çok düşük oranlarda da bütçe reklam verip bunu arttırmak gerekiyor. Yine şu da söz konusu. Facebook'taki verdiğiniz, gönderdiğiniz içerik, etkileşim, görsel, yayınladığınız görsel etkileşim almasa Facebook sizin puanınızı da düşürüyor. Görselleri daha etkileşimsiz hale getiriyor. Burada da Instagram tarzı görseller paylaşmak lazım. Instagram'daki gibi görseller. Burada şu var. Yani çok fazla içerik paylaşmak değil, özgün içerikler. Örneğin 20 tane içerik paylaşacağına kadar 3 tane 5 tane görsel, özgün içerik paylaşıp ona etkileşim aldığını onu zaten görüyorsunuz. Beğenen, yorum yazan vesaire falan filan. O sizin paylaştığınız içeriğin etkileşimine göre sizin sayfanızdaki içerikleri daha çok kişiye gösterebiliyor. Aksi takdirde diyor ki bu kopyala yapıştır bir şey paylaşıyor, bana da bir katkısı yok diyor. Yani bana da bir katkısı yok. Çünkü Facebook'a baktığınız takdirde Facebook dünyanın yeni girişim modellerinden birisi. Yani bir bakacak olursanız Facebook'un milyonlarca kişi Facebook için ücretsiz içerik üretiyor. Milyonlarca kişi. Onlara Facebook 5 kuruş da para ödemiyor yani. Üstelik de milyonlarca kişi de o içeriği üretirken başka insanlara göstersin diye reklam parası veriyor. Dolayısıyla yani bir ortam açmış. Ortam tamamen insanların etkileşim haline dönebileceği ortamlar. Biz de sosyal medyaya yönelik girişimler yapmak istiyorsak bunları, yani ben ortamı hazırlamam lazım. Ortamda insanların kolay kullanmalarını sağlamam lazım. Yani çok kolay bir şekilde istediği görseli ekleyebiliyor kişi. Beğenebiliyor, paylaşabiliyor, görüntüleyebiliyor ve bunu mümkün olduğu kadar da yeni dünyanın girişim dinamiklerine baktığımız takdirde kolaylaştırmak. Yani insanları kolaylaştırmak, etkileşimi arttırmak, içeriği kolay girmek. İşte şimdi oraya Instagram şeyi bağladı, Facebook Messenger'ı bağladı vesaire falan filan. Bir şekilde de zaten şöyle bir şey de söz konusu. WhatsApp'ı da Facebook satın aldı. WhatsApp'ı da satın aldığı için siz telefon ettiğiniz anda zaten WhatsApp şeyiniz varsa Facebook onu görmeye başlıyor. Eğer bir kişiye telefon ettiğinizde, sizin rehberinizde olmayan bir kişiye telefon ettiğiniz takdirde o numarayla Facebook sizi belirliyor, bilgiyi görüp size ona arkadaş öneriyor. Veya o numaraya başka birisi o an aramış, sizin çok yakın arkadaşınız o numarayı aramış. Sizin çok yakın arkadaşınız olduğu için arkadaş önerme değişik algoritma sistemleri var Facebook'un. Dediğimiz gibi Facebook'ta artık erişimimiz yaklaşık %80'ini Facebook'tan alıyoruz. Facebook reklamları çok çok önemli. Eğer reklamsız bir erişme oluyorsa 10.000 civarında, 1000 civarında fan sayfanız varsa bu %1'e kadar düşüyor. Ne kadar reklam verirseniz bu fan sayısı ona göre artmaya başlıyor. Burada mesela bir örnek vermiştik geçen. Daha önce bir sabun sayfasındaki bir 50 normal reklamsız 51 beğeni alırken reklamla 5160 beğeni toplayabiliyor. Bu erişim çok düşük bütçelerle erişim sağlanabiliyor. Burada çok kısa Facebook reklamlarına da değinecek olursak, Facebook birkaç tane reklam veriyor. Bir tanesi siz konum bazlı reklam verebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki ben işte Kızılay'a 10 kilometrelik çerçevede bu reklam veriyorum. Bu reklamı şu yaş grubundaki insanlar görsün gibi. İkincisi de yine şöyle bir reklam seçeneği var. Elinizde cep telefonları varsa, arkadaşlarınızın cep telefon bilgileri varsa o telefon bilgilerini yüklediğiniz takdirde benim reklamımı bu telefon bilgisi olan insanlara göster. O telefon bilgileriyle şeye kayıtlıysa tabii. Bu müthiş bir imkan. Dolayısıyla bir spam e-posta göndermeden, ki şöyle bir örnek, çok da düşük bütçelerle bunu verebiliyorsunuz. Atıyorum 1000 kişiye göstermek istiyorsa bunu 5 lira gibi, 10 lira gibi, telefon bilgileri varsa 15 lira gibi 1000 kişiye sizin reklamınızı görüntüleyebiliyor. Bunu yapma şansınız başka türlü değil. Olamaz yani, böyle bir reklam mecrası yok. Telefon etseniz bile 5 kişiyi arasanız bu rakamın artacaktır. İkinci bir reklam, buradaki önemli bir Facebook reklamında burada da e-posta adresleri varsa e-posta adreslerini yüklüyorsunuz. Diyorsunuz ki benim bu e-posta adresleri olan insanlara bu reklamlarımı göster. Şimdi dolayısıyla baktığımızda Facebook bir şekilde sizi Her halükarda da reklam vermeye zorluyor. Zaten reklam olmadan bu iş olmuyor. Reklamda da şöyle bir şey vardı. Bir yazıda görmüştüm. Bir insan günde 3000 tane ortalama reklam görüyormuş. Aşağı yukarı bakın, büyük şehirlerde okuyan bu gerçi doğrudur yani. İşte <clears throat> marketlere gidiyorsunuz, binlerce reklam var. Televizyon seyrediyorsunuz, reklamlar. Yolda gidiyorsunuz, billboardlar görüyorsunuz ve arabaların üzerinde reklamlar görüyorsunuz. İşte insanların üzerinde reklamlar görüyorsunuz. Aynı zamanda insanlar yaklaşık olarak günde 100-150 kelime marka konuşuyorlarmış. Dolayısıyla ne yapmak gerekiyor? Benim doğru bir bütün aslında şeye bakacağınız olursak pazarlama stratejisine reklamın olmazsa olmazlardan birisi. Diğer taraftan da aynı zamanda markalaşmak. Bu markalaşmak için de ne yapmamız gerekiyor? Reklam vermek ve özgür reklam vermek. Bu da reklam vermek için de Facebook önemli bir araç. Burada yine şuna dikkat etmek gerekiyor. Ben hangi mecrada reklam vermem gerekiyor? Burada da Facebook'a baktığımda Facebook'un o zaman şeyine bakıyorum. Ben hangi kitle kullanıyor? Benim elimdeki tabloya baktığımızda 13-15 yaş arası çok düşmeye başlamış. %4.7'ye düşmeye başlamış. 16-17 yaş arası %71'e düşmeye başlamış. En çok 18-24 arası %33.7 bir oranda. Yavaş yavaş yaşlarımız da gelmeye başladı. Ki 29.6 oranıyla da 25-34 yaş grubuna. Yani şöyle bakacak olursak 18 ile 35-45 yaş arası şu anda çok yoğun olarak var ama son yıllarda 45 yaş üstünde de ciddi bir artış yapmaya başladı. Yani şunu demek gerekiyor. Ben Facebook stratejisi kullanıyorsam öncelikle Türkiye'deki Facebook kullananların yaş kitlesine bakıp benim sayfamı beğenen, benim arkadaş kitlem arasındaki benim yaş grubum nedir? Ona göre reklamı vermek, etkileşimde bulunmak en önemli etmenlerden birisidir. Bu şimdi Facebook stratejilerini bu şekilde tamamlamış olduk.